Beraber oyun adını ben kurdum bu arada. Önce ben de adımı bilmiyordum. Ve adını öğrendim. Aslında öğrenmedim. Kafadan attım adını. Böyle sanat diye bir isim verdim bu oyuna. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada bir şey diyeceğim yok. Bu arada başlayalım. Hemen başlayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Videomuza başlayalım. Çok az like geliyor lütfen ya. Biraz like getirin ya lütfen ya. Abi çok az like geliyor. Ya çok az like geliyor arkadaşlar ya. Başlıyoruz hadi. Bugün neler yapacağız bakalım. Neler var bakalım. Şöyle koşabiliyoruz değil mi? Aynen. Niye koşabiliyoruz? Koşamıyoruz ki. Koşabiliyoruz hadi. Şimdi şu beyaz yerlere yürümeyi düşüneceğim. Ay yeşile değdim ya. Güzel bir challenge yaptım. Şu bunun üstüne atla. Bir tane daha üstünde atla. Hadi ha, üf ya. Atlayamadım onun üstünden. Otobüs. Aklıma okul otobüsü geldi. Okul otobüsü yapacağım. Şöyle. Penceresi. Şöyle şuradan. Aldım. Şöyle şöyle şuraya kadar bu boyu olsun. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Tamam. Şöyle ne yapacağız şimdi? Şöyle bir şey yapacağız. Şöyle. Okul otobüsü yapıyoruz. Bu biraz kötü oldu. Nasıl yapacağım ben? Şöyle. Az önce doğru yapmışım burada.
Tamam. Yapalım. Arkadaşlar bu arada daha çok böyle videolara gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atın. Bunu bir bin kere söyledim. Lütfen 100.000 kere söyledim. Bari like atın, abone olun. Yani lütfen. Şöyle yapmıyorduk değil mi? Şöyle. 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 Erdem ne yaptım ben? Dur şöyle oluyor mu? Ne yaptım oğlum ben, dur. Ama abi böyle oldu ya. Böyle daha iyi. Sizce yorumlara yazın. Daha iyi oldu mu? Şurada normal otobüs yapacağım. Yan tarafını yaptım mı? Yapmışım. Otobüs hazır. Şimdi başka ne yapabiliriz? Buralara. Başka ne yapabiliriz ki? Araba yapalım. Mavi renkli böyle. Havadan attım bir şeyler. Yanlış koydum. Ay dur, ne yaptım ben? Acaba <laughs> yanlış taraftan yapmış olabilir miyiz?
180 saniyemiz var. Yine yanlış yaptım. Şurada birkaç tane araba yapacağım. Hayır, otobüs yapayım ya. Biraz bunu önde yapalım. Bunu mavi yapalım. Yok, bu mavi olmasın. Kalsın böyle. Hani okul otobüsü ya. Okul servisi ya. Şey olsun böyle. Sarı. Hani okul servisleri sarı oluyor ya. Tabii eskiden sarı oluyordu. Yani artık beyaz oluyor. Buraya da mı ben 3 tane koydum ya? Karışıklık oldu herhalde. Aynen, buraya da 3 tane koymuşum ya. Karışıklık olmamış. Şuraya bir tane koydum. Tamam oldu. Sonra durak durak. Ay, aklıma nasıl gelemedi o. Yok yok, 10 saniye var, 10 saniye var. Olmaz, yetişmez. Yetişmez arkadaşlar.
Şimdi insanlarınkini göreceğiz. Nasıl bir otobüs yapmışlar. Çok güzel abi. Çok güzel. Ben buna 10 yıldız veriyorum. <laughs> Şuna baksana abi, bu otobüs mü? Bu insanları sırtına alıp taşıyıp gidiyor mu? Hadi ben bindim sana. Git. Bir yıldız verdim ya, Allah'ım bu ne ya? Sinirim bozdu. Bu ne? Bakın ben anlamıyorum. Bunlar mal mal şeyler yapıyor. Bak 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 bak. Buraya gülen yüz yapmış ya. Ah, bu diş mi? Bu diş. Kimin dişi bilmiyorum. Gözü bile yok. Buradan giriliyor mu? Kapı varmış. Hadi buraya merdiven yap senin üst kata. Allah ne oluyor ya? Bu ne lan? Bu kötü olmuş ya. Böyle mi olur otobüs? Bizimkisi daha güzel. Ama o da sarı yapmış abi. Niye bu oturarak eğilerek gidiyor? Ulan bir de bu da içini yapmış da balkonları nerede? E beyefendi buraya camlar nerede? Bu hiçbir şey yapmamış. <laughs> Boş boş <laughs> oturmuş böyle. Hiçbir şey yapmamış. Bu sefer kazanacak mıyız? Bakıyoruz. Çok kötü verdim. Çünkü çok kötü. Hiçbir şey yok. Çok kötü verdim arkadaşlar. Çünkü hiç güzel değil arkadaşlar. Bu ne? Ne oluyor lan? Bu ne? Otobüse benzemiş. Ama biraz da hayvana benzemiş. Hayvan daha doğrusu ama bu. Bir yıldız verdim. Ama bu güzel olmuş ya. Ben ay 2 yıldız verecektim. Uy, bu çok güzel değil mi ya? Allah'ım müthiş. Keşke içini yapsaydım. Aha, düşüyorum. Şurada, şurada, şurada. Koştur koş. Ay kendime bir yıldız verdim. Ne? Kendime veremiyorum. Aa, bize kendimize veremiyormuşuz. Anladım. Kendimize veremiyoruz. Hadi lan. Bitti mi? Ha, bitmiş. Kesin ben kazanacağım. Bir kaybediyormuşum. Ay. Üzülmekten üzülüyorum. <laughs> Üzülmekten. Aa, kim kazanmış? Peki kim kazanmış? Bu ne?
Bu ne abi? Şaka yapmayayım. Ben bunun üstüne çıkmam. Üstünde bir şey mi var? Güzel bir şey mi var? Ya abi. Abi bunun gözleri mi? Yo. Abi bu nasıl kazanabilir hala anlamış değilim. Hayır, yapma onu bir daha. Yapma onu bir daha ya. Çık. Arkadaşlar, umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bu reklam bizi bırakmıyor yine. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.